Herkese bize bizden günaydın. Damla Su okuldan geldi. Damla Su'ya bir sürprizimiz var. Bakın burada ne var? Damla Su. Damla Su. Beğendin mi sürprizini annem? Ha? Beğendin mi sürprizini? Hadi sev onu. Sev. İsmini ne koyduk biliyor musun? Senin isminden Mucize. Mucize. Arkadaşlar sabah tam Damla Su'yu bıraktım. Çıktım. Arabanın önüne denk geldi. Allah korusun. Eğer almasam başka bir araba çarpacak. Ha sev annem. Sev annem. Çok mutlu oldu benim kızım. Çok mutlu oldu benim kızım. Bakın. Evet annem bak. Bak. Evet. Evet. Annesini emiyor mu bilmiyorum ama. Annem bırak elini. Elini bırak aşkım. Bırak. Bırak annem. Ama annesi annesi yoktu. Ortalarda geziyordu. Mecbur eve getirdim. Sonra gittim mama aldım ben. Mucize'ye mama aldım. Mucize mamasını yedi. Ve o, o kadar akıllı ki boğazını sıkma aşkım bak. Boğazını sıkma. Güzel sev bakalım. Daha Damla Su hayvan sevgisi bilmiyor tam anlamıyla. Şu bakışa bakar mısınız? Şu bakışa bakar mısınız? Allah'ım inşallah birbirlerine alışırlar. Evet. Mucize. Mucize. Şu anda bizim tanıdık bir veteriner var. Damla Su şu anda çok sevinçli. Ondan o sesi çıkartıyor. Damla Su sev annem. Sev aşkım. Sev. Sev ha. Bakın nasıl geliyor ona. Bir, siz beraber büyüyün inşallah. Bak. Bakışa bakın. Damla Su'nun bakışına bakın. <laughs> Canlı hareket ettiği için çok hoşuna gidiyor. Evet sev annem. Sev aşkım. Sevebilirsin. O senin. Beraber oynayacaksınız. O senin arkadaşın. Kedinin bakışına bakın. Çok korktu galiba. Korkma Mucize. Mucize korkma kızım. Kız mı oğlan mı bilmiyorum da. Çok sevimli. Ben ona bir tane kutu yaptım. Kutunun içine mamasını koydum. Su koydum. Ve aşırı derecede akıllı. Şuna bakar mısınız ya? Çok masum. Allah korusun araba çarpabilirdi. Heh, bana geliyor. Mucize. Mucize. İç dış e, parazit aşılarını yaptırmayı düşünüyorum. Akşamüstü babasına da bakalım sürpriz. Babası da kedileri çok sever. O ne diyecek? Bakın Allah'ım. Allah mucizesi bu. Annem. Damla Su melek. Bu ikinci melek. Bakın. Ben ona yemek verdiğim için bana yanaşıyor. Gel annem. Damla Su.
Sevmek ister misin aşkım? Ha? Sevmek ister misin? Daha anne sevgisine ihtiyacı var. Bak aşkım, sen bunu sev. Hı. Hı. Şu anda Damla Su'yu yeni kokladığı için tanımaya çalışıyor kedi de. Damla Su da onu tanımaya çalışıyor. Damla Su'yu senin en iyi arkadaşın Mucize olacak. Mucize. Mucize. Hem kutuya şöyle bir şey yaptım. Şimdi benim ön cam balkonda burada tutacağım biraz alışması için. Başka kediler falan şey yapmasın. Evin içine de daha alamam çünkü iç dış parazit aşılarını yaptıracağım. Şöyle bir toprak yaptım. Şu su koydum. Şu Damla Su'nun küçük gelen bir yeleği onda da yatsın istedim. Mamasını yedi ve o şu aşırı derecede akıllı, buraya kakasını yaptı, kapattı, kendini temizledi. Korkma annem, korkma. <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü mucizeyi? Annem bak. Kediye güzel davran, tamam mı? O senin arkadaşın. Mucize. Mucize. Böyle Damla Su, beğendin mi arkadaşını? Beğendin mi arkadaşını? Damla Su'nun böyle e, bir çocuğa ya da bir hayvana ihtiyacı vardı. Bizim için şu anda bakabileceğimiz tek şey kedi. Şu sesleri filan sevinç gösterisi arkadaşlar. Mucize. Çok da uysal maşallah. Babası gelince tepkisini görelim. Bakın. Sev annem sev. Hiç ısırma. Şey ısırma değil. Hayır. Canını acıtma. Canını acıtma. Sevmeyi öğreteceğiz. Damla Su da bilmiyor çünkü sevmeyi daha. Hiç elleme. Heh, kaçıyor. Kaçıyor ama Damla Su'ya o da alışacak. Değil mi annem? Mucize gel kızım. Gel kızım. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Uyuyor geldiğinden beri. Sokakta çok korkmuş çünkü. Kutusunda uyuyor. Değil mi Mucize? Damla Su'nun yeni arkadaşı Mucize ile tanışın. Ah, sev aşkım sev. Sev. Acıtmadan sev. Şu anda sevgi anlayışını Damla Su çok iyi bilmediği için ne yapacağını bilemiyor. Ama inşallah iyi bir arkadaş olacaklar. Sokaktan bulduk. Kimsesizdi. Damla Su. Evet. Sevincini görüyor musunuz?
Damla suyla biraz oynadıktan sonra biraz dışarıda gezdireyim dedim. Ama uyuyacağım diye ağladı. Hemen K B kanalını açtık. Damla Su uyumaya hazırlandı. Ama uyuduğu da ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece beş dakika. Ne yapalım annem? Hı? Söyle bakalım, gezmeye gidelim mi? Gezmeye gidelim mi? Ha? Gidelim mi? Tamam. Hadi gidelim. Nasılsın? Damla Su. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Damla Su. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Konuşmak ister misin? Ne söylemek istersin? Gezmeye gidelim mi? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim derken ee, geçenlerde mezarla annemin evet çiçek ekmiştik ya. Onu bir bakıp gelelim mi? Yağmur yağmıyorsa Damla Su. Onda çamaşır makinesi almıştım geçen haftalarda. Onun kurulumuna gelecekler. Evden ondan çıkamıyoruz. Daha yakın bir yerlere gidelim istiyoruz. Damla Su. Merhaba. Nasılsın? Şu anda uyanınca biraz huysuz oluyor. Onu ayıltmaya çalışıyorum. Değil mi Damla Su? Nerede kedimiz? Kedimize mama verelim mi? Kedimiz hala yatıyor. Miskin biraz uyumak istiyor. Damla Su. Hatta gidelim mi? Bakkala gidelim mi senle bakkala? Babanın çalıştığı bakkala gidelim mi? Ha, tutmak istiyorsun telefona. Evet, konuş. Konuş ama konuş. Ablalar abiler de. Ablalar abiler de. Ha, kalkıyor. Damla Su'nun kalkma şeklini hiç biliyor musunuz? Dur bir kere göstereyim size. Yat bakalım annem. Al. Kalk bakalım. Kalk. Nasıl kalkıyorsun sen? Gel bakalım. Göster ablalara. Hadi kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Görüyor musunuz? Maşallah kızıma deyin. Maşallah maşallah. <laughs> Maşallah. Aferin. Sus diyor bana. Bakıyor musun? Görün bakın. Hadi sen konuş o zaman. Sen konuş. Nasılsın? Nasılsın? Gidelim mi bakkala senle? Bu üstündeki eşofman teyzesinin Yağmur'un eşofmanıydı. Damla Su'nun giyebileceği hiç aklıma gelmemişti. Arkadaşlar bu odada bayağı bir değişiklik yapacağım. Onda tabii maddiyata bağlı, zaman el verdikçe. Evet.
Buraya bir tane çift kişilik yatak alacağız. Çünkü benim e, belim daha önce kırılmıştı. Bundan yirmi yıl önce diyelim. Çünkü tam fabrikaya girdiğim seneydi. E, damla su için biz burada yatmak zorunda kalıyoruz. Bu yatak... <laughs> Ah, konuşuyor. Beni konuşturmaz ki. <laughs> Ee, gel bakalım, kalkalım, anlatalım. Buradaki değişiklik e, şöyle çift kişilik yatak yapıp bu bazaları Damla Su'ya tek kişilik bir yatak yapmayı düşünüyoruz. Damla Su'ya da şöyle söyleyeyim. Şurada bir çekyat var. Onu iptal edeceğiz. Ee, yaz döneminde şu fayanslar sökülsün istiyorum. Beyaza boyatıp biraz daha ışık duvara yansısın. <laughs> Şöyle namaz kıldığım yer duruyor. Kaldırmıyorum oradan çiğnemediğim sürece. Ondan sonra değişiklik şöyle. Ben burası böyle angarya bir oda. Hani taka tuka ne varsa buradaydı. Ben burayı şöyle düşünüyorum. Ee, tamamen iptal edip oyun odası ve Damlasu'nun odası. Yani mesela Ayşe Naz ya da küçük çocuklar geldiğinde yere e, şey var ya, nasıl diyeyim size, spor salonlarında falan böyle plastik e, basma yerleri, o gibi şeyler yapıp şu karşıdaki dolapları iptal edeceğim. Buradaki bütün ıvır zıvırları iptal edeceğim. Gözüm şey istiyor yani, nasıl diyeyim size, minimalist mi derler? Eşya istemiyor. Ya böyle nasıl hem temizlik konusunda daha böyle daha rahat olur diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, e, koridora şöyle baktığınızda şu fayanslar olmadığında, bir de beyaz duvarda boya olduğunda e, hem çekim kalitesi yönünden hem de görüntü kalitesi yönünden daha iyi olur. Bir de şey, e, burası aynı hangar gibi, ay, tren yolu gibi, en azından bir görüntü olarak karanlık düşüyor ya, biraz daha aydınlık olur diye düşünüyorum. Yani şuradaki şu rutubeti geçenlerde anlatmıştım size. Ee, bu rutubet kurumuş artık, hani bir sıkıntı yok dedi ustamız. Ondan dolayı şöyle yaz döneminde eğer bu fayansları söktürürsem e, altı da hava alsın istiyorum. Ondan sonra e, Ağustos, Eylül gibi bir sıva, bir de boya nasip olursa. Bir de şu koltukların rengini değiştirmek istiyorum. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir? Yorumlarda yazarsanız. E, bu dokuz senelik bir koltuk. Hani çerçeve kalsın. Sadece şu kumaşını değiştirsek bence güzel olur diye düşünüyorum. Damla Su kalkmak istiyor. Ben de sabah çamaşır attım. Çamaşırı astım. Balkonu yıkadım. Hava böyle çok bozuk yine. Damla Su'yu biraz yürüyüş yaptırayım. Bakkala doğru yürüyelim.
Bir de arkadaşlar size şundan bahsedeceğim. Artık Damla Su meyvesini püre olarak yemiyor. Neden acaba? Çiğneyebildiğini fark etti. Arka azı dişlerini de tamamen böyle çıkmasına yakın. Şöyle dur anne. Isır bak. Göster ablalar abilere. Aferin benim kızıma. Şimdi eline vermek istemiyorum çünkü biraz yürüyüş yapacağım. Üstünü pisletmeyeyim. Yoksa normalde önüne veriyorum. Artık Damla Su kendi yiyor. Aferin kızıma. Yani e, ben böyle meyveleri kabuğundan soydum. Dolaptan çıkarmıştım akşamdan. İşte iki tane kayısı yedi az önce. Ondan sonra şimdi bir tane muz. Yani biraz da armut, biraz elma. Meyve ihtiyacımızı böyle karşılıyor o yüzden. Hah, yut annem, aferin kızıma. Hamdolsun Allah'ıma de. Yiyebiliyorum de. Çok şükür Rabbime. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat ver. Ya Rabbim. İçinde bize de yer ver. Değil mi annem? Şu beşi indirdim de hani oynasın, işte farklı bir şeyle yapsın diye düşündüm. Ha, ağlıyorsun ha. Gezmek istiyor artık. İyi, görüşürüz. Bir yürü, biraz yürüyüş yapalım. Evet arkadaşlar, yürüyüşe çıktık biraz. Hava böyle soğuk değil, sıcak da değil. Ortası. Değil mi Damla Su? Nasılsın? Mutlu oldun mu? Çıktığımız için gel bakalım. Bakkala doğru yol alıyoruz bakalım. Şimdi hava güzel olduğu için hani yürüme bandını tercih etmiyorum. Evin içinde de yürümek istemiyor. Aynı şeylerden sıkılıyorum de. Kedimize mama verdik az önce. Uyuyor hala orada. Damla sana mı çekmiş bilmem. Kedi hala uyuyor. Miskin. Ha, aynı sen. Aynı sen. Bakkalda kimler var bakalım? Gülay var mı? Babamızın akşam çalıştığı bakkala gidiyoruz. Hem orada bir şalgam suyu vardı. Onu soracağım fiyatını. Ben şalgam suyunu çok severim yemeklerin yanlarında. Aha, Ayşe Nazgül orada. Bir anne. Dur bakalım. Telefon çalıyor bizim. Merhaba de.
Merhaba kedi.
Kedinin ismini biliyor musun Ayşe Naz?
Ne?
Mucize. Bak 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 Damla Su'ya bak.
Bana gel, bana bana.
Bakalım kime gel. Aa, gidiyor. Gidiyor.
Gidiyor.
Şu anda ellemek yok. Çünkü bak tırnaklarını çıkartıyor, gördün mü? Nereye gidiyorsun Mucize? Gel kızım. Kız mı oğlan mı bilmiyoruz.
Tane daha var mı?
Aa, bir tane bu. İkiniz seveceksiniz. Gel bakalım karşıya otur. Hanginize gelecek bakalım? Gelsin gelsin de.
Gelsin gelsin.
Kime gelecek? Kime gelecek?
Sana geldik.
Bilmiyorum bakalım kime gelecek. Heh, kafasını acıtmayın.
Ama damsı yatadımı seviyor.
Evet, yakalanmaz Damla Su. Güzelce sevilecek. Bak böyle seveceksiniz bak. Ay küçücüksün. Ay.
Açalım. Hayır.
Dur.
Dede.
Kucağa almak yok, ısırabilir. Hadi kime gideceğim bakalım.
Hadi değil.
Hadi kime gideceğim bakalım Mucize. Ha, sizi izlemek istiyor. Sizi tanıyacak. Tamam mı? Merhaba dedin mi sen Mucize'ye?
Mücüme.
<laughs> Ne ismi?
Mücüme.
<laughs>
Tavşı tavşı.
Dur.
Şap.
Ah, korku, öyle yapmayın.
Evet.
Ne diyeceksin? İsmi neydi?
Mucize.
Mucize. Bak şeyine gidiyor.
Mucize.
Evine gidiyor. Gördün mü?
Mucize.
Ana evine gidiyor. Nereye gidiyor Mucize? Şu maması. Evine girmek istiyormuş. Uyuyacak. Ayşenaz. Bak. Mucize'nin evi burası. Gördün mü? Oraya kakasını yapıyor. Orada suyunu içiyor. Mucize.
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 Onu diyor.
Onları da yiyor, maması var. Gördün mü Damla Su?
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Mucize uyu tamam mı?
Uyusun. Hadi kendinize iyi bakın de. Şimdi ne oynayalım?
Kendini. Şimdi
Müzik açalım, içeride müzik oynayalım.
hayır.
Ne yapalım?
Oradan bakalım uyuyacak mı?
Ha, uyuyacaksa biz onu rahatsız etmeyelim.
Oradan oradan oraya insanlara bakalım.
Tamam mı? Bakalım. Mucize.
Mucize.
Bak bak. Yemek yiyecekmiş. Dur, yemek arıyor Mucize. Bakalım. Kakasını dökeceğim ben şimdi birazdan. Buraya koyalım. Gel bakalım Mucize. Mama burada bak. Gördün mü, mamasını yiyor Mucize.
Suyunu geç.
Gördün mü mamasını nasıl yiyor maşallah.
Ben de dağıtayım.
Dur dur dur. Mamasını yiyor. O orada mamasını yesin. Biz de buradan tele şeye bakalım, dışarı bakalım. Tamam mı? Damla Su.
Damla var.
Gelin bakalım. Tamam.
Ama bizi çek.
Tamam, çekil bakalım. Kay kay kay. Tamam. Şimdi ne izliyorsunuz?
Bizi artık. Nero.
Ne o?
Ben.
Damla Su. Merhaba. Nasılsın? Hadi şimdi şey oynayalım bak. Komşu komşu.
Oo.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
Çünkü boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Sana bana.
Kara kedi nerede?
Sana kedi orada.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Yandı bitti, kül oldu. Uyusun mu kedi?
Uyusun.
Bakalım.
Bakalım.
Aa, kedi mamasını yiyor.
Ay.
Evet, böyle arkadaşlar. Ayşenaz.
Merhaba kanalımıza. İsterseniz izleyin, isterseniz izleyin.
Yürüyüş yapıyoruz de. Tut. Damlasu'nun elini tut.
Görüşürüz.
Damlasu'nun elini tut. Gel buraya.
Geldim.
Gel gel.
Kardeşim.
Heh.
Kardeşim benim.
Akşam yürüyüşü yapıyoruz şu anda.
Çünkü bize gideceğiz.
Sizde ne yapacağız?
Bir şey yapacağız buradan derim.
Ayşenaz, bizim kedimiz nasıl? Güzel mi?
Battaldan salladı mı?
Bakkaldan bir şey almayacağız. Yedik her şeyi.
Hayır.
Tamam.
Yiyeceğim. Alacağım.
Du du. Gel suyun içine girme Ayşenaz. Evet, yürüyüşümüz böyle. Rutin bir şekilde devam ediyor. Sonra evde devam edelim. Kendinize iyi bakın de.
Markette. Bye bye.
Emine Gil'i evine bıraktık. Şu anda biz de eve gidiyoruz Damla Su'yla. Damla Su. Nasılsın anne? Çıkmayınca delirecek çocuk. Hava da öyle sıkıcı değil. Kedimizi besledik. Yemek yedirdik. Ondan sonra maşallah akıllı kedimiz kakasını yaptı. Ama şurada fotoğraf çekilelim mi? Şu ağaca bakar mısınız? Allah'ın güzelliğine bak. Allah ne güzellikler yaratıyor maşallah. Gel bakalım. Fotoğrafı birazdan çekiliriz. Ben de bugün e, ne yemeği yaptım?
Barbunya yaptım. İçine iki tane patates koydum. Ee, eşim salata istiyor. Zayıflamak istiyormuş. Salatanın içine biraz dünden göğüs haşlamıştım. Onu tifeceğim. Bir de mısır var. Mısır da koyarız. Ben yemeklerden azar azar yiyeceğim. Çünkü sekiz gibi yürüyüş yapıyoruz biz tekrardan. Bir saat kadar böyle aktif bir yürüyüş oluyor. İnşallah Allah izin verirse kilo vereceğiz. Bakalım. Değil mi annem? Benim hiç ihtiyacım yok de. Benim kilo vermeye ihtiyacım yok de. Hı. Hava çok böyle sıkıcı. Yağayım mı yağmayayım mı diyor. Biz birazdan kedimizi seveceğiz. Sevelim mi kedimizi? Kara bir kedimiz var. Adı Mucize de. Öyle arkadaşlar, ben size eve gidince yemekleri de göstereyim. Kapanışı burada yapmış olalım. Ya da yemekleri gösterdikten sonra kapanış yapalım. Kendinize iyi bakın. Kapanışı mutfakta yapıyorum yine. Ee, az bir yürüyüş yaptık Damla Su'yla, Emine ile, Ayşe Naz'la. Ee, bir saat önce Ayşe Naz'la Damla Su şöyle bir pankek tarzında bir şey yaptım ama şöyle bir şey, benim tavada bir sıkıntı olduğu için normalde bunlar böyle küçük süt burger tarzında olması gerekirken olmuyor. Ben de tavana şey ta, e, ne derler ona, şeye, tepsiye tamamen yayıp pişiriyorum. Bazen de heyecanlanıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Sonra yemekleri göstereyim size. Şu anda hala kaynatıyorum. Barbunya, patatesli pilavımız var ve yoğurt. Ve arkadaşlar benim makinem geldi. Bir de kediye baktım az önce, yazık uyuyor. Çok masum ya. Çamaşır makinem geldi. Bir bakın. En sonunda şükürler olsun. Şöyle buraya kurduk. Zaten normalde eski makinenin yeri de buradaydı. Güzele benziyor. Bakalım inşallah hayırlısıyla kullanmayı nasip eder. Ben de ezan okunuyor. Namazımı kılayım. Ondan sonra yemek hazırlıklarını tamamen bitireyim. Damla Su da ne yapıyor bir bakalım. Şöyle.
Zaten ezan okunuyor. Aşkım. Hadi kendinize iyi bakın de. Kendinize iyi bakın de. Burada kendini dağıtmış vaziyette müzik dinliyor. E, mecbur onu kendi haline burada bırakıyorum beş on dakika. Ben namazı kıldıktan sonra Damla suyu doyururum. Ondan sonra babası gelir. Biz yemek yer, kahve içeriz. Babası işe gider. Biz de eğer yağmur yağmazsa bir tur daha yürüyüş yaparız. Günü böyle kapatırız. Değil mi annem? Şöyle diyelim. <laughs> Tabii siz on dakika görüyorsunuz. Damla su böyle aralarda ağlıyor. Yapacak bir şey yok çocuk. Bizi izlediğiniz için yeni abonelere teşekkür ederiz. Yeni gelenlere. Eski aboneleri de izledikten sonra beğen ve yorumlara bir kalp bırakırsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. <laughs>